Merhaba çocuklar. Bugün üçüncü sınıf hayat bilgisi dersinde ülkemizde hayat ünitesini işleyeceğiz. Yaşadığımız yerlerin bazı yöneticileri vardır. Yöneticiler sorunlarımızı çözmek için bizlere yardımcı olur. Yaşadığınız yeri ve bu yerin nasıl yönetildiğini biliyor musunuz? Ülkemizde farklı yerleşim birimlerinde yaşıyoruz. İl, ilçe, kasaba, köy ve mahalle farklı yerleşim birimleridir. İlk fotoğrafımızda köy resmi vardır. İkinci fotoğrafımızda ise bir ilçe resmi vardır çocuklar. Evet, yerleşim birimleri köy, mahalle, ilçe ve illerden oluşur. Şimdi fotoğraflarıyla bu birimleri inceleyeceğiz. İlk fotoğrafımız köye aittir çocuklar. Köye şöyle bir baktığımızda yeşil bir alandan oluştuğunu, binaların çok daha az olduğunu görüyoruz. Yüz ölçümü olarak köyler daha az yer kaplarlar ve nüfusu daha azdır. İkinci fotoğrafımız bir mahalleye aittir. Mahalleler köylere göre nüfusu daha kalabalık olan yerleşim birimidir. Yüz ölçümü olarak da daha fazla yer kaplarlar. Bina sayısı ise köye göre daha fazladır. Üçüncü fotoğrafımız bir ilçeye aittir. Ankara'nın Keçiören ilçesidir. İlçeler mahallelerden oluşur çocuklar. Mahalle ve köye göre çok daha fazla yer kaplarlar. Yüz ölçümü çok daha geniştir. Bakın görüyorsunuz değil mi? Çok daha fazla binalar vardır. Nüfusu ise köy ve mahalleye göre fazladır. Son fotoğrafımız ise Ankara iline aittir. İller ilçelerin birleşmesiyle oluşurlar. İl en büyük yerleşim birimimizdir. Nüfusu köye, mahalleye ve ilçeye göre çok daha fazladır. Evet, biraz önce il, ilçe, mahalle ve köy gibi yönetim birimlerimizin olduğunu gördük. Bu yönetim birimleri bazı yöneticiler tarafından yönetilmektedir çocuklar. Öncelikle yönetim kelimesinin ne anlama geldiğini öğrenelim. Yönetim, idare etme ve yönetme anlamına gelir. Mesela bizim okulumuz çocuklar. Her okulun bir yöneticisi vardır. Okulu kimler yönetir? Müdürler yönetir. Aynı şekilde yönetim birimlerinin de bazı yöneticileri vardır. İl, ilçe, mahalle, köy gibi yönetim birimlerinde vali, kaymakam, muhtar, belediye başkanı gibi yöneticiler görev yapmaktadır. Ülkemizde yönetim ikiye ayrılır. Merkezi yönetim ve yerel yönetim diye. Merkezi yönetim il ve ilçelerden oluşur. İlleri valiler, ilçeleri kaymakamlar yönetir. Yerel yönetim ise il, ilçe, köy ve mahalleden oluşur. İl ve ilçeyi belediye başkanı, köy ve mahalleyi muhtarlar yönetir.
Ülkemiz neden yönetim birimlerine ayrılmıştır? Şimdi bu sorunun cevabını bulacağız. Ülkemiz devlet hizmetlerini her yere daha kolay ulaştırmak, insanların ihtiyaçlarını daha kısa sürede karşılamak için yönetim birimlerine ayrılmıştır. Köy ve mahalleler. En küçük yönetim birimleri köylerdir. İlk fotoğrafımız bir köydür, ikinci fotoğrafımız ise bir mahalledir çocuklar. En küçük yönetim birimleri köydür. Köyler illere ya da ilçelere bağlıdır. Köyleri ve mahalleleri muhtar yönetir. Muhtar köy ve mahalle halkı tarafından seçimle belirlenir. Burası önemli çocuklar. Muhtar köy ve mahalle halkı tarafından seçimle belirlenir. Bir oylama yapılır halk arasında. En fazla oyu alan kişi muhtar seçilir. İlçeler. İller farklı sayıda ilçelere ayrılmıştır. İlçeler illere bağlıdır. İlçeleri kaymakam yönetir. Kaymakam ilçede devleti temsil eder. Kaymakam devlet tarafından görevlendirilir. Bakın, kaymakam devlet tarafından görevlendirilir. Biraz önce muhtarı halk tarafından seçildiğini, göreve getirildiğini söylemiştim. Fakat kaymakam direkt devlet tarafından görevlendiriliyor. Yani halk tarafından seçilmiyor. Tamam mı? Şimdi üçüncü olarak illere geçtik. İller yurdumuzda en büyük yönetim birimleridir. İlleri valiler yönetir ve devlet tarafından göreve getirilirler. Aynı kaymakamda olduğu gibi valiler de devlet tarafından göreve getiriliyor. Muhtarlar nasıl getiriliyordu göreve çocuklar? Muhtarlar seçimle göreve getiriliyordu. Ama valiler ve kaymakamlar devlet tarafından göreve atanıyor. Valiler devletin ildeki temsilcileridir. Ülkemizde seksen bir tane il vardır. Aşağıda bir Türkiye haritası görüyoruz. Türkiye'mizde seksen bir tane il vardır. Belediyeler. İl ve ilçelerde bir diğer yönetim birimi de çocuklar belediyelerdir. Belediyeleri belediye başkanları yönetir. Belediye başkanı seçimle göreve gelir. Muhtar seçimle göreve gelir, belediye başkanı seçimle göreve gelir. Bakın ikisinin bir ortak özelliğidir bu. Ama vali ve kaymakam devlet tarafından göreve atanır. Yönetim birimlerini küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Evet, en küçük yönetim birimimiz nedir çocuklar? Köydür, değil mi? Sonra ilçelerdir, sonra da illerdir. Küçükten büyüğe doğru bu şekilde sıralanır. Köy küçüktür ilçeden, ilçe küçüktür ilden.
Aşağıda verilen yönetim birimlerini yöneticileriyle eşleştirelim. İlleri kim yönetiyordu çocuklar? İlleri valiler yönetiyordu. İlçeleri kim yönetiyordu? İlçeleri kaymakam yönetir. Köyleri ise muhtar yönetir. Ülkemizin adı Türkiye'dir. Ankara ülkemizin başkentidir. Bizim okulumuz da Ankara ilindedir çocuklar. Biz de Ankara'da yaşamaktayız. Ankara ülkemizin başkentidir. Ülkemizde seksen bir tane il vardır. İstanbul en kalabalık ilimizdir. Yöneticilerin göreve gelme şekilleri. Burası önemli. Yöneticiler iki farklı şekilde göreve geliyorlar. Devlet atamasıyla göreve gelenler ve seçimle göreve gelenler diye. Şimdi devlet atamasıyla göreve gelenler kaymakam ve validir. Biraz önce bunu öğrenmiştik. Kaymakam ve vali devlet atamasıyla göreve gelirler. Seçimle göreve gelenler ise, yani halk tarafından göreve getirilenler ise muhtar ve belediye başkanıdır. Muhtar ve belediye başkanını halk seçer çocuklar. Vali ve kaymakamı devlet göreve getirir. İl yöneticisi valinin görevleri. Şimdi yönetim birimlerini öğrendik. Bu son, bundan sonrakilerde ise yöneticilerin görevlerini inceleyeceğiz. Evet, valinin görevlerine bakalım. Vali illerde huzur ve güvenliği sağlar. Vali eğitim, ulaşım, sağlık gibi devlet işlerinin yürütülmesini sağlar. Devleti temsilen ildeki törenlere katılır. Mesela Ankara ilinde ya da Bursa ilinde yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet Bayramı kutlanacak ve kocaman bir tören düzenleniyor. Bu törene vali katılmak zorundadır. Devleti temsilen mutlaka vali katılır. Valinin dördüncü görevi ise ilde bulunan idari kuruluşlara başkanlık etmektir. İlçe yöneticisi kaymakamın görevleri. İlçede halkın can ve mal güvenliğini sağlar. İlçenin gelişip kalkınmasını sağlar. Görevlerini ildeki valiye bağlı olarak yapar. Validen aldığı emirleri yerine getirir. En başta vali vardır. Valinin altında da kaymakam vardır çocuklar. Kaymakam validen aldığı emirleri yerine getirir. Köy ve mahalle yöneticisi. Muhtarın görevlerini inceleyeceğiz şimdi. bir. Köyün ve mahallenin sorunlarını belirler.
Muhtar köyün ve mahallenin sorunlarını belirler. Seçmen kağıtlarının dağıtılmasını sağlar. Peki neydi bu seçmen kağıtları? Hani demiştim ya belediye başkanları ve muhtarlar halk tarafından seçimle göreve getirilir diye. İşte bu seçim yapılırken her vatandaşa bir seçmen kağıdı verilir. Bu seçmen kağıdında vatandaşın yani bizlerin hangi okulda oy kullanacağı, hangi sandığa oy atacağı yazar çocuklar. İşte bu seçmen kağıtlarını muhtar bizlere ulaştırır, bizlere dağıtır. üç. Cadde ve sokak levhalarını kontrol eder. Eksik ve bozulmuş olanları belediyeye bildirerek levhaların yapılmış olmasını sağlar. dört. Yardıma ihtiyacı olan kişileri belirler ve onlara yardımcı olur. Mesela köyünüzde ya da mahallenizde yardıma ihtiyacı olan yaşlı biri var. Hemen o kişinin ismini alır ve ilgili kurumlara bildirerek yardımcı olur. beş. Ölüm ve doğum olaylarını belgeler. Köyünüzde mesela biri vefat etti. Hemen o vefat eden kişinin belgesini hazırlar. Ya da mahallenizde yeni biri doğdu. Doğum olayını hemen belgeler. altı. Salgın hastalıkları sağlık kurumlarına bildirir. Köyünüzde ya da mahallenizde bir salgın hastalık ortaya çıkmışsa muhtar hemen bunu sağlık kurumuna bildirerek yardımcı olur. Eğitim çağına gelmiş çocukları da muhtarlar tespit eder. Belediyeler. Belediyeleri kimler yönetiyordu? Belediye başkanı yönetiyordu. Şimdi belediye başkanı görevlerini inceleyeceğiz. bir. Yol, temizlik, aydınlatma, su gibi ortak ihtiyaçları karşılar. Parklar ve yeşil alanları oluşturur belediye başkanları. İlimizde, ilçemizde parkları, piknik alanlarını, yeşil alanların hepsini belediye başkanı yapar çocuklar. üç. Zabıtalar aracılığıyla esnafı denetler. Şimdi esnaf neydi çocuklar? Mesela mahallenizde bir manav var, değil mi? Manavı zabıtalar aracılığıyla belediye başkanı denetler. dört. Toplu taşıma hizmetlerinin sunulmasını sağlar. İlimizde, ilçemizde otobüs vardır, tren vardır, bazı büyük şehirlerde metrolar vardır. İşte bu toplu taşıma hizmetlerinin sunulmasını belediye başkanları sağlıyor. beş. Çevre temizliğini sağlar. Mahallenizde, ilinizde, ilçenizde e, akşam çöpleri biz sokağa atarız değil mi çocuklar? Belli bir alan vardır. Çöplerimizi oraya koyarız. Ve geceleri çöp arabaları dolaşaraktan çöpleri alırlar. İşte bunların hepsini belediye başkanı görevlendiriyor ve çevremizin temiz kalmasını sağlıyor.
Altıncı ise engeli olan insanlara sosyal ve kültürel hizmetler sunar. Mesela kaldırımlara baktığımızda sarı şeritler vardır kaldırımlarda, değil mi? Engeli olan insanlara yardımcı olması için belediye başkanları kaldırımlara sarı şerit çekerler. Ya da trafik lambaları çocuklar. Trafik lambalarında gözleri görmeyen insanlar için sesli komutlar verilir, değil mi? İşte engeli olan insanlara sosyal hizmetler sunar belediye başkanları. Evet çocuklar, bu dersimizde yönetim birimlerini ve yönetim birimlerini yöneten yöneticilerin görevlerini inceledik. Dersimiz burada bitmiştir. İnşallah herkes çok güzel bir şekilde anlamıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.